Düzenim bozulur, hayatım alt üst olur diye endişe etme. Nereden biliyorsun hayatın altının üstünden daha iyi olmayacağını? Kalk, silkelen, kendine gel. Umutsuzluğa sarılma. Umutsuzluk şeytandandır. Ümit etmek Allah'tandır. Ne diye böbürlenip büyükleniyorsun? Doğumun bir damla su, ölümün bir avuç toprak değil mi? Şu dünyadaki çatışma, ön yargı ve husumetlerin çoğu dilden kaynaklanır. Sen sen ol, kelimelere fazla takılma. Aşk diyarında dil zaten hükmünü yitirir. Aşık dilsiz olur. İlim üç şeydir: zikreden dil, şükreden kalp, sabreden beden. Altın olsam değerimi herkes bilir. Ben basit bir demir olayım, değerimi sadece anlayan bilsin. Sanmayasın ki aşk akıl işidir. Gül ki her gönlün mürşididir. Kimini kokusuyla şad eder, kimini de dikeniyle irşad eder. Kalp ruha der ki ben severim, aşık olurum. Ama acısını nedense hep sen çekersin. Ruh da cevap verir, sen yeter ki sev. Ayağında diken yarası olmayan sinesine gül kokusu süremez. Sen ol da ister yar ol, ister yara. Lütfun da başım üstüne, kahrın da. Sözün kıymetini lal olandan, ekmeğin kıymetini aç olandan, aşkın kıymetini hiç olandan öğren. Biri gelir seni sen eder, biri gelir seni senden eder. Olur da bir gün mesafeleri aşıp bana gelirsen, yüreğinde rengarenk açan aşk ile gel.
Sevmek bu kadar güzelse, kim bilir sevmeyi yaratan ne kadar güzeldir. Her şeyi senin için var ettim diyen Rabbe, her şeyi senin için terk ettim diyebilmektir aşk.